Günaydın. Burada saat sabah şu an 8:30. Ben yine dün hakikaten hiç uyuyamadım. Bir kilometre daha gideceğiz. Sonra Decathlon'dan ihtiyaçlarımızı alacağız. Ben eldiven alacağım öncelikle. Ellerim çok kayıyor çünkü. Unutmuşum eldivenlerimi evde. Uyku sersemi çıkınca. Uyku sersemi dediğime bakmayın, hiç uyumadım. Biz rotasız bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Tamamen her şey zaten bir anda gelişti. Dün bir günde hazırladım çantaları bilmem neyi. Ondan uykusuz geçti dün de, hiç uyumadım. Bir daha söyleyeceğim bunu. 7'den sonra artık kamp kurmamız lazım ki gün batımını kaçırmayalım. Yani karanlıkta kamp kurmak daha zor olacak çünkü. Sonunda Dechatlon. Ya benim ne güzel eldivenlerim vardı evde ya. Burada hiçbir tanesini beğenmedim ki. Seçemiyorum, o yüzden kaldım burada. <laughs> Kimisi yani yumuşağını arıyorum ama yumuşağını bulsam elime göresi yok. Siyah da kullanmak istemiyorum bu sıcakta. Bilemedim. Yapacak bir şey yok. Bu siyah eldiveni aldım. Bir de bu yumuşak severim. Biz basarız pedala hey ormana. Lan ben İstanbul trafiği yoğun sanarım. Bursa trafiği daha yoğunmuş anasını satayım. Bu arabalardan bir kurtulamadık ya. Karşıya geçeceğim. 10 dakikadır bekliyorum burada. Bir tanesi de durmuyor. Durmaz tabii, haklı, yokuş aşağı geliyor. Ben de bir şey diyemiyorum. Yok ama aralık yok arkadaş, aralık yok. Bir aralık olsa atlayacağım yola hemen de aralık yok. Bu ne böyle ya? İstanbul'dan daha mı kalabalık burası? Anlamadım gitti. Kanka Ben aptal oldum orada, geçemedim ya. Hızlı geliyorlardı. Hiç keyifli bir yol değil şu an. Ama başlangıçtayız işte, yapacak bir şey yok. Demin çok kötü zincir attı. Bir yarım saatte falan düzelttik onu. Rublenin arkasına, jantla ruble arasına sıkıştı. Yok böyle bir sıkışma ama. Çok zor çıkarttık. Ondan sonra aktarıcının çalışması da birazcık değişti açıkçası. Vitesler kendiliğinden saçmalıyor şu an. Daha yolun başından servislik olduk. Bak yine vites değişti kendiliğinden. Saçma sapan tıkır tıkır ses geliyor, atıyor bak yine. Ya bildiğin servise gideceksin abi hep işte ya. Yeni bir servise gittik. Bu da onun meyvesi oldu işte. Neyse. Yola devam. Never give up. Oo, bak böyle yakın geçiyorlar işte. Oğlum solda da boş alanı var ya adamın ama yine de sana yakın geçiyor.
Vallahi illa girecek yani.
Yani. Yola devam. İlk kampı nereye atacağız acaba? <laughs> Kestel. Kestel'den sonra Domaniç diye sanki yabancı memleketteymişiz gibi anımsattıran bölgeler var. Amacımız Domaniç'e ulaşmak. Ama enerjimiz kalırsa.
Kilometre ya İnegöl.
O İnegöl 110 kilometre. Yol güzelse gideriz ama işte biraz da aynen. İnegöl'e de varamazsak artık buralarda bir yerde gözümüze kestirdiğimiz yere çadırı kurarız. <laughs> 50 kilometre yaparsak girişindeyiz İnegöl'ün. Köfte garanti cepte. Yine zor bir kavşak, sola döneceğiz. Parmaklar havada. <laughs> İyi, bu kolay oldu bu sefer. Sevgi köyü. Neresi acaba? Bizim yollar bu yollar değil tabii. Vardıktan sonra güzelleşecek yollarımız.
Kanka yerde taş var, dikkat et.
Tamam. Dikkat. Oo, yüklüyken ani hareket yapılmıyor ha. Vitesimiz bozuk ama at arabasını geçiririz ha. Bu da bizi geçiyor.
O atların ne işi var burada ya?
Bak. Bu atlar otlayacak yer yolda bulmuşlar. Bak.
Ne be ya?
<laughs> İki yolun arasında incecik bir çimen şeridi, orada atlar otluyor. Kafamız şişti vallahi. Kafamız şişti araba sesinden. Motorların sesinden kafamız şişti. Birazdan patlar. Ho şekil. Au, ha, sıkıntı. Oğlum ben de seni izliyordum. <laughs> Yoldan çıktık. <laughs> Eyvah. Arkamdan sağlam bir şey geliyor. Ha. Bir şey oldu mu? Bir şey düştü mü? Bir şey düştü mü? Tam virajdayız ha bence.
Yok aynen.
Au, üstüne düştü. Lan şimdi döveceğim bir tanesini ha.
<laughs> Vallahi.
Sorun yaşıyoruz burada, korna çalıp geçmeye çalışıyorlar ya.
Vallahi zaten ilerleyecektim bir yer yok ama.
Ya bir de hakikaten ya, bak orada durdular. Şimdi kızanların hepsinin yanından geçeceğiz anasını. Ha, korna basmaya sebep olsun yeter. Ha. Bak ha, yine bas. Yeşil ta ileride yanda onu gördü, buradan kornaya basıyor.
300 metre.
Ha, hakikaten ya. Can su akıyor ha. Su mu taşıyorsun lan Pervin? Ne ayakta ama ya. Su tankeri mi kalmamış? Ha, bu kadar yakınımızdan geçmeyin ama ya. Bu yoldan çıkmamız lazım ya. Huh. Ya. İşte yaklaştıkça Frig Vadisi'ne doğru çıkacağız. Aman üstüne gidiyordum ha. Sola çekti. Denge çok da kolay değil şu an. Sıkıştık. Ha. Dön serbest. Süper. <laughs> Freedom. <laughs> Oh, az önce 15'i geçemiyordum. Şimdi 50'yi geçiyoruz neredeyse. Sağ. Dönüyoruz. Geldik. Yavaş, yerler yavaş.
Hoppa.
Abi şimdi gelseniz çay içseniz bizim okulda.
Bay bay. Teşekkür ederiz ama hava kararmadan bizim 10 kilometreyi bitirmemiz lazım.
Bardağa koyalım abi çayı.
He?
Karton bardağa koyalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Çay hazırlamıştım, geleceksiniz diye.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Sen de ismini söyle.
<laughs> Senin adın ne?
Mustafa.
Mustafa. Memnun oldum. Murat ben de. <laughs> Sen çağırdın ilk. Mustafa haber verdi değil mi size? Unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı lütfen.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çıkış. Bursa bitiş. Finito Bursa. Sırtım koptu lan. Çanta çok ağır oldu. Hemen şu yemekleri yiyelim de hafiflesin. 8,5 kilometre çok az kaldı. 8'i çeyrek geçiyor. Bakalım yetişebileceğiz mi? Lan bunun şarjı bitti, hala açıldı. Son 6 kilometre. %7. <laughs> Basamadım. Yolun karşısına geçersek <laughs> bayağı bir kestirmemize gelecek o. Ve kamp atacağımız yola girdik. Şu an kamp alanına geldik ama size gösteremiyorum. Biz geciktik çünkü karanlığa kaldık. Burada envai çeşit köpek var yani. Bir sürü köpek havlıyor ve aralarında bir tane saldırgan var. Bir de çok sinek var. Göl, kurbağalı göl kenarı tam direkt kurbağa sesleri falan. Işığı yaktığım anda konuşurken ağzıma sinek kaçıyor. O derece yani. Neyse geldiğimiz yerde şimdi karanlıktan işte çadırı kurmaya çalışıyoruz. Karanlığa kaldık böyle. Daha kuruluyorum. Sabah çekeceğiz artık. Gölbaşı. Aynen. Bakalım gündüz burası nasıl? Daha biz de göremedik. Gündüz gözüyle sizinle birlikte görmüş olacağız. Yok biz daha önce tabii de. <laughs> Yani biz de şu an sizin gibi görmedik ama en azından videoyu çekiyorken burada etrafı. <laughs> Şimdi çadırı kuracağız. Sonra yemek yiyeceğiz. Biraz da bu telefonlardan haritaya bakarız. Sonra da yatar uyuruz herhalde. Yarın görüşmek üzere.
Günaydın. Burada saat sabah şu an 8:30. Ben yine dün hakikaten hiç uyuyamadım. Yani ne olacak böyle halim bilmiyorum. Dün yani maksimum bir saat falan uyuyabildim. Biz de göl kenarına kuracağız diye heveslendik. Gölün olduğu kısma geçtik ama orada da hep tarlalar vardı ve insanlar yani arabalarını park etmiş insanlar var. Bir sesler geliyor, bir şeyler oluyor. Gitmedik açıkçası oraya açıklığa kurmaya. Böyle bu tepede işte biz de iki tane bir şey boşluk bulduk böyle. İki çadırı yan yana koyabilecek şekilde. Oraya tepeleme koyduk çadırları. Uyurken yani geceliğin geldiğimiz için karanlıkta çadırı kuramadım ben. Çok karanlıktı. Feneri açtığın anda ağzına sinek kaçıyor. O derece fazla sinek var. Burada bu arada bir yandan da fındık yiyorum. Ben iki tane sincap gördüm az önce burada. Onlara götüreceğim. Bakın orada hatta bir tanesi bak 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 kıpırdayacak şimdi. Belki. Kaçarsa benden ağacın altına bırakacağım. <laughs> Fındıkları. Bak bak gidiyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama gidiyor şu an. <laughs> Her neyse sonrasında çadırları rahat kuramadık. Üstündeki tenteyi atamadım ben rahat. Her rüzgar sesi geldiğinde tente uçuyor zannediyorum ben. Uçtu gitti zannediyorum. Her seferinde gözüm ona takılıyor. Her seferinde bakıyorum böyle rüzgarda. Sesi geliyor çünkü. Hadi tenteyi atlattım. Burada acayip köpek vardı. Çok fazla köpek var. Geceleyin çok havlıyorlardı yani. Geceleyin onun seslerini duymaktan yani en az 3 tane köpeği ısırdı. Onu biliyorum yani. Böyle bir havlama sesleri geliyor. Boğuşma sesi geliyor. Sonra bir dersten çığlık sesi geliyor böyle. Abi değişik yani. Direkt anlıyorsun ısırıldığını. Başucuma köpek geldi. Bir başucumda, bir ayağımda, bir başucumda çadıra da rahat açamadığım için sığamadım. Ayaklarım tam çadırın şeyini, sınırını zorluyordu. Tam da köpek oradan geçiyor. Geçerken benim ayağımı koklayacak, kapacak falan diye tribe girdim. <laughs> Çekiyorum ayağımı bir yandan orada. Yani öyle zor geçti yine uyuma konusu. Bir saat maksimum uyuyabildim. Saat sabah 6, yani ben artık güneş doğunca saat ilerledi zannediyorum. Mesela bakıyorum saat daha 6:30, 5:30 falan yani. 5:30'da ilk uyandım, ışığa gözümü açtım. Bu arada anlatırken sincapın yerini kaybettim. Bir tane ağaç var, şurasıydı herhalde. O deliğin içinde galiba yaşıyor da olabilirler. Buralara ben fındığı bırakacağım serpe serpe. Onlar bulur fındıklarımızı. Yesinler. Şirin hayvanlar. Sonra neyse işte uyuyamadık hiç. Şimdi bugün de yol yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah rahat geçer. Sincap'ı göreydik şunları atarken iyiydi ama o bulur ya.
Onun koku duyusu yüksektir herhalde. Hangi ağaca çıktı kim bilir. Burası da yürüdüğüm yolda, daha doğrusu tarihi çınar ağacı diye geçiyor. Yol böyle uzun uzanıyor böyle. Nereden baksan 1 kilometre falan vardır bu yol. Aynen böyle devam ediyor işte. Böyle bir yolmuş işte. Tarihi çınar ağacı da. Tarihi çınar ağacı yolu herhalde burası. Neyse işte böyle. Bursadan çıktıktan sonra Kestel'den gelişmeler böyle. Saat sabah 8.30, 9'a gelmiştir artık. Kahvaltı edeceğiz birazdan. Kahvelerimizi içeceğiz. Tekrar yola çıkacağız. Bugün akşam da Allah bilir oraya varınca sırtımın, ayaklarımın ağrısından <laughs> uyuyamayabilirim. Belli olmaz hiç. Dün yorgundum, bugün de yorgundum. Hadi bakalım daha da yorulalım. Durmak yok, yola devam. <laughs> Kamp alanımız da işte burası. Onu dışarı çıkmış güneşten çok bunaltıcı oldu şu an. Burası sıcak oluyor. Anında. Buraya böyle attık çadırları. Bu şekilde. Bu göl yani çok sinekli. Çok kurbağa. Dün gece burada bir tane kurbağa vardı. Resmen bizimle konuşuyordu. Biz burada oturuyoruz. Kurbağa da hemen tam şurada. Sesleri geliyor. Biz sesimiz yükseliyor, onun da sesi yükseliyor. Biz gülüyoruz, o da vik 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 yapıyor. Resmen bize tepki veriyordu kurbağaya. Değişik. <laughs> Biz susunca o da susuyor. Köpek de hep buradan geçti işte. Ondan sonra şuraya geldi bir ara işte. Şurada şöyle karınca yuvası varmış bir de. Yani tamamen doğayla iç içe sinekler konusuyla, böcekler konusuyla. <laughs> Kurbağalar, böcekler. O zaman artık yolda görüşürüz. Şimdi birazdan kahvaltı hazırlayacağız. Yumurtamız var. Yumurtalarım umarım kırılmamıştır. Bir ona bakayım ben çünkü çantama döküldü galiba onlar benim. Çünkü çantamı açtığımda içi ıslaktı. Drone kamerasının çantası, benim çantamın arkası, her yeri ıslandı. Şunu bakacağım, bir kontrol edeceğim yumurtalar sağlamsa kahvaltıda pastırmalı yumurta yapacağız. Eğer ki yumurtalar sağlam değilse neyse yine bir şekilde onları buradan alırız ya. Bu kabın içinde çünkü. Ama yumurtalar sağlam değilse anlayacağım ki suç mahalli olay şeyi yumurtalar aynen bunlardan bir tanesi kırılmış ama kırılmamış, çatlamış. Bu akmış işte çantama, iğrenç. Bak bu çantamın içine hep aktı ya. Aktı, neyse kurutmanın yolunu buldum ama biraz ıslak mendille sildim. Peçeteyi de sildim. Açıkta bıraktım. Şimdi kuru içi. Ama tabii kirli. Bak böyle. Leş gibi. Kirlenmek güzeldir. <laughs> Anında içine sinek düşüyor tencerenin. Ya bu seferki yemek biraz proteinli olacak. Proteini ekstra olacak herhalde. Sinekler de karışıyor işin içine.